Dur.
Yakaladım.
Tamam beleş kill sal direkt alayım. Tamam bunu sal.
Ben bunu alamam.
Sal.
Karma izin vermezse şuradan şuraya gidemezsin.
Orada farmlar önüme bir bırakmadı ya.
Bunun çok canı yok aslında. Şöyle bir
Evet, ben farmları itse diye bekliyorum da. Heh. Yakaladım yemeği.
tane şeye giremez.
Çok güzel be.
Mis.
Bir de bende kaldı. Çok güzel CC'ye soktu.
Iıı.
Ne demek ne demek.
Açan silahları biliyorum değil mi? Aphelios'un.
Biliyorum biliyorum. Ya Apuleus'un eski dünya birincisiyim ben.
Ha, tamam okey o zaman. Tabii ki. Ben de Uganda Aphelios birincisiyim biliyor musun?
<laughs>
Aksine TV, teşekkür ederim.
Bak, bak, bak. Abla ben bastım direkt Beyze.
Valla ultim geliyor.
Şey,
Beni öldürmeye çalışırsa baitleyeyim mi? RW'yla.
Brock bizi duyuyor mu?
Can direkt. Duyuyor duyuyor o da burada.
Brock onun sıçrası yok. İttirme gelirim.
Ah be.
Diğer silahın skill'i kullanmaydı ya.
Tamam. Gidelim artık.
Ben de yani.
Aa, evet. İkinci gidişimde şey yaparım ya, onun parçasını alırım ben. Sonrasında item çıkarım. Tım tırırım, tım
Bir daha geleceğim.
Tamam.
tırırım.
İttirme geldim geldim.
Geldin mi?
Yakaladım.
Aha, geldim.
Stun'ım yok. Çok güzel.
İttireyim mi lane'i?
Olur olur, ittirelim.
Olur. Silah çok şey değil çünkü. Şu iyi değil silah. Adam bana tutturdu o aradan.
Aa,
Neyse kes, sıçrası yok,
Devam et abla.
devam ediyorum ablam.
sıçrası yok kesersiniz. Çok güzel.
W'm yok ama gelirse ha, gelecek birazdan da.
Tamam. Okey.
İçine gel.
Çalıya sok ya şunu. Geldi.
Kaç kaç.
Aa Milano'da kaldı. Güzel. Lee Sin alamadı.
Ha?
Bot dönmüyor.
Her şeyden önce kendini
Lucian şimdi dönüyor.
Lan ben nereye gittim? Ha?
Oradan çıkabiliyorsanız çıkın. O Lucian kill alırsa hiç hoş şeyler olmaz çünkü.
Yok yok, almaz ya.
Tamam çok güzel.
Alamaz.
Çok güzelsin be abla.
Eyvallah eyvallah.
Güzel abla. Lee Sin
Geleyim ya oraya bir kez daha. Geldim dur.
Yakaladım.
Tamam beleş kill sal direkt alayım. Tamam bunu sal.
Ben bunu alamam.
Sal.
Of.
Geldim ablam.
Bildiklerini sorgula.
Abla ejder öldü.
Ben de geliyorum.
RQ attım ya zaten.
Syndra'a geliyorum.
Syndra'ya...
Ha? Ha. Öldün mü?
Aa, tam kalkanım geliyordu ya. Tüh.
Asla yıl.
Ölmedi mi?
Ha?
Tamam.
Ha.
Ön bitireceğim şimdi. Oyna sen.
Abla baitle.
Kimse Akdeniz'i sorgula.
Ah.
Sorularının yanıtı sadece sen.
Düşünüyorum.
Totemi kıracağım abla.
Asla yıl.
Akşam buraya bakabilecek misin?
Ha dur geldim.
Kalkanım çok az kalmıştı ya.
Bakıyorsan şey yapacağım.
Aldınız orayı ya.
Sanırım dönmeyecek.
Oha bura ne böyle? O beleş kuş var mı?
Alamadınız mı?
Sanırım dönmeyecek.
Aslında bir dive'ımız var ya.
Alırsınız. Var var.
Atarım dersen
Ultisi yok Yuumi'nin ya. Acımayın. Vurun kafalarına.
Girdim. La giremedim, duvardan geçemedim.
Ya çok geç kaldınız.
Duyguların
Gel gel.
duvardan geçsen direkt sıçrayla girecektim ben de.
İttir lane'i. İttir lane'i.
Ben orada direkt devam edeceksiniz sandım. Etmediniz.
Yok.
La kule sende mi?
Kuleyi de <laughs> eğri kere tanklatıyor ya Allah'ım.
İlk ben girdim kule niye ona döndüyse ben de bilmem.
<laughs>
İttir bir kez daha döneyim.
Bu grev benim bu arada skill'inin
Sonunda ne olacak sence?
seçimleri.
Syndra yok, Syndra yok, Syndra yok.
Valla sonunu bence şey yapmayacaklar ya. Getirmeyecekler. Ortada bırakacaklar büyük ihtimalle.
Akşam bu wave'i bana aldırtman lazım bir şekilde. İtemi bitireceğim çünkü.
Abla baitle.
Kimse Akdeniz'i sorgulamaz.
Ah.
Syndra bu.
Syndra geliyor ama hiç sıkıntı değil. İttir bu lane'i.
İttirsene bana burayı.
<clears throat> Balansla ilgili bir yorum vardı.
Değil.
Ben
Göremedim onu. Ay oraya şimdi sana bir ton insan gelebilir mi?
Ultisi dönmüştür bu arada oranın.
Geliyorum ben.
Ah flash.
Tamam.
Senin şey niye dörtte kaldı?
Oy.
Hiç azalmıyor. Senin nihai form.
Yo, şu, o bilmiyorum ya, orada durmuş o nihai forma değilim yani.
Nice. Eline sağlık.
Ha, şu an değil misin?
Lan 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 ne oldu?
Yakaladım onu.
Orada
Geber şimdi.
güzel reset aldıktan sonra öldü bir de çocuk.
Kırmızı bana bir yardım.
odaklan.
Geldim hadi yardıma.
Totemi de bir kesin al.
Temiz oldu.
Şimdi cesaretimizi kanıtlayacağız.
Hiç hikayesi yok. Abla hala GP'nin ambulansda olduğunu düşünüyorum ya da öyle bir düşüncem var mı tekrar yani?
Sadıç seni çok botladım ama geliyor.
Evet ablam hala <laughs> dengeli değil gerçekten öyle.
Yok.
Ama neden bilmiyorum. Bir anda azaldı oynayanı. Bir ara pik yapmıştı. Yine düştü oyuncusu. Neden bilmiyorum. Yakaladım onu, geber şimdi. <laughs>
Aç abla bu kuleyi ya. Şey gelemez buraya.
Hızlı al, hızlı al kuleyi.
Ertuğrul Aldım aldım.
Keser miyiz onu?
Sıkıntı yok.
Aa, RQ yapmamış.
Valla ultisi var diye biliyorum.
Odaklan.
Burada birini baitliyor galiba diyeceğim de.
Geldim.
Bilmiyorum.
Olabilir ya, evet.
Eğri.
Neyse ben atayım RQ'mu da.
Lee Sin gözükmüyor. Tamam, Lee Sin top lane.
Yo, baitlemiyormuş.
Syndra kayboldu abla.
Syndra yok.
Aynen.
Aynen. Kontrolü ben mi attım ya? Bakalım. Yok, ben atmamışım ya.
Ejder çıkacak. Base'leyip Ejder'e gidiyorum. Ha, Syndra da yokmuş. O da şey tarafında. Top tarafında. Shaco sence iblis mi?
Bu game çok boş
Çeksene geri.
Valla değil demiş yazar.
kaldı şu an.
Ama bilmiyorum. Çok ortada kaldı şampiyon. Belki bir değişiklik yaparlar.
Ben Lucian'ı sokmayacağım burada.
Kalkanım yok şu anda. Dikkatli olun.
Ya.
Aa,
Savaşta bilgelik var.
Oo,
Kayn çok hasar vuruyor. Ne düşünüyorsun? O da çok aşırı vuruyor ya gerçekten. Verdim hızı.
Ya.
<coughs>
Değişimden
Aatrox yok. Evet.
Kalırsa o burada alırız onu.
Ta elata tiriri.
Ah bir ignite atabilseydim.
Şey, vadiyi alalım ya. Ben bir nihai forma ereyim.
Tamam. Geliyorum ben de. Merhaba merhaba, hoş geldiniz.
bunu hala sansürlüyor mu? Peki bunu sansürlüyor mu? Yok.
Önünde iki yol var. Ben üçüncüye
Hiçbir şey yapamaz orada.
Burada Lucian ve Aatrox'un ultisi yok.
Şuraya ward atacağım.
Lucian'ın ve Aatrox'un ultisi yok.
Asla yıl. Ta elata tiriri.
Ben kontrol totem'i alayım. Onu aldınız. Okey. Ben gidelim.
Aynen. Top'a bir
Ben
Ben tapa
gitsek mi?
bota
O Aatrox
çıkıyorum.
gideyim.
devam edecek çünkü.
Ben bot.
Ben tapa çıkıyorum. Aynen aga. Sen bota in. Ben tapa doğru çıkıyorum.
Ay görünürde değiller ama. Allah korktum. Allah kahretmesin.
Oy.
Ödüm koptu.
Abi koşuyorum ama flash.
Yok.
1 minute later.
Ay korkmasam tepki verebilirdim.
Onu yemedim bu arada. Ben.
Ödüm koptu ya. Bir anda ne oldu bilmiyorum, öyle korktum.
Ben ölmeyeyim ya. Ben ölmeyeyim. Yeni yükselişe erdim.
Ya aga ya. Bak ya.
Ay aklım gitti lan. Bunlar nerede?
Bu Aatrox burada bir yerde Aatrox.
Buradalar.
Çalıya dikkat et.
Tem tererem.
Odaklan. Ruhun doymak bilmez
Sadece hiç boş bırakmıyorlar ya. Full üstüne oynayalım.
Nereye?
Sadece hiç boş bırakmıyorlar.
Beni
Sürekli iki kişi.
Dur, o çime çok yaklaşmadı ablam. Burada bak.
Gaenna Eğri.
Allah Allah, şu an o çocuğu sadece gıdıklıyorum.
Syndra top. Syndra top.
Syndra geliyor. Midi itiyorum.
Anladım abla. Ama yok.
Şu lane'i itiyorum.
Bismillah ya. Bu ne? Çok vuruyor.
Yo hayır, Yuumi'si olmasa yine keserim bir şekilde onu.
Ne yapacağız bunu peki?
Burst. Burst kategorisi 5
O.
Aatrox aşırı kastı. Valla toplu bir şeyler yapabilirsek yaptık.
Yine ben bu maç bir şey yapamayacağım ya.
Yoksa hiçbir şey yapamayız.
Syndra var.
Velvet yok ya, zorlamayalım bence.
Aynen. Öldün mü abi?
Aatrox geliyor şuradan.
Of. Abi Victor olmuş.
Ana ana ultisi yok.
Victor olmuş ya. Bizim Victor olmuş. Bayağı sağlam vuruyor.
<clears throat> Dikkat et.
Onun ultisi yok.
Abi, Gölge Alev Luden var. Vurur tabi.
Aynen. Kaç çekirdek geliştirdin?
Adamlar geliyor.
Ölürsün şu an.
Şu an full.
Ultisi de gelişik yani.
Sana doğru geliyor.
Aatrox.
Çok güzel W bu. Syndra vurdu mu?
Orada görüş falan mı var ya?
Ölmedim.
BT'yi hızlı bitirip hemen Dominik gitmem lazım.
Ejder'i bırakıyoruz mu ejderi?
Bırak bırak oraya girmeyin ya. Eksi.
Eksik kalıyoruz o yüzden bırakıyorum.
O stun nasıl yemedi ya? Bir etki kalmadı.
Yani işte bu Yuumi'nin şu durumunu hiç sevmiyorum ya. İşte bak bir kişi kastı, ona bakmıştım ben oyun başında. Kimse kastı mı diye. Aatrox 1-0'da orada. Biri kastı mı böyle taşıyıcı potansiyelde hemen yapışıp böyle oyunu taşıtıyor.
Ya bir de top lane char'ları zaten saçma.
Bu çok saçma yani. Böyle olmaması gerekiyor işte. Onu da halledecekler inşallah.
Aatrox zaten ölmüyor. İçinde Yuumi varken nasıl keseceğiz hiç bilmiyorum yani. Burst varken nasıl burst atacağız? Bilmiyorum.
Ay ölüyordum az daha.
Ya bunların da bir totemi eksik olmuyor.
Ben gidiyorum. Buraya yardım lazım. Güzel.
Aşağı orayı hiç şey yapma.
Aynen dört ayak üzerine düşsün de üzerine görsün. Yuumi'si yok şu an.
Adamın ormanı dönüyorum şu an.
Az daha dursan o suyun içinde ya.
Geliyorum.
Ama benim de ultim yok.
Geldi.
Syndra bir yerlerden combo atacak ya.
Baba baba basıyor bir de dalsın diye Allah'ım ya.
Aynen.
Ben eşya alayım.
Farmlayacak yer lazım ya.
Yani lane'de rezil ol, hiç önemi yok yani. Sonra diyorsunuz ki niye Yuumi sevmiyorsun?
Yani neyse
Baba baba arkalardan bir şeyler denemeye çalışıyor ya.
Adamın bir tek bakıyor.
Dive yer miyiz diye düşünüyorum burada.
Yok. Yiyebiliriz.
Bir hızlı baron yapsak var ya ben bir yerden direkt oyunu bitiririm.
Bir yere itebilsek.
İtmesek daha güzel oluyor. Benim minyonlar da yaklaşıyor.
Şu an yukarıda bunların ikisi. Aşağı ineyim ben.
Atak kollamalıyız sana.
Oraya ward atsaydım keşke başta ya. Benim hatam. Eskisi gibi bölge VS'leri şu an yok ablam ya.
Çok da, çok içeride. Ha, çok iyi.
<coughs> Teşekkürler.
Aatrox arkada, onu
Özgür
Ha, var mı?
tutuyorum.
hoş geldin.
Aynen.
Pas ekip eksikken falan ancak olabilir.
Yakalayacak. Burası. Heh, şimdi.
Baksana. Öf. Ne yapacağız bu adamı hiç bilmiyorum yani.
İki tane aptal çar.
Çık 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 çık. Çık.
Bugün çekiliş mi var? Wild Rift oynamıyorum.
Çıkarım ben ya. Çıkarım çıkarım.
1600 RP ödülü vardı. Verdik onu.
Bir daha.
Aram VS'sinde de en yüksek KDA'ya kostüm sandığı
Zorlamayın, zorlamayın.
Barona mı girecekler?
atacağım.
Hı. Bu duvardan geçiyor mu aşağı?
Şu an girmezler. Şu an hata, şu an hata.
Buradan
Yani
Hata bu arada.
yok.
şu an giremezler.
Bay
Hı hı.
Ben tutuştur yedim çıktım. Hadi hadi.
Hadi Oga.
Bunlar sattıracak.
Tamam full tamam. Baronumuz açıldı ya.
Okey yok.
Çok güzel.
Bende mi kaldı?
Baron açıldı.
Güzel sat.
Hiç sıkıntı değil.
Ay ward attım pardon.
Bence direkt girelim.
Aşağı başla istiyorsan barona. Başla başla.
Başlayalım bence. Şimdi gelecek Lee Sin.
Hı.
Geliyor Lee Sin.
Ya benim canım yok bak.
Lee Sin burada.
Lee Sin geliyor. Dikkat.
Odaklan.
Geliyorum ben de.
Barış.
Ultim geliyor.
Ne
Aldım onu.
Ultim gelsin, engellerim.
pahasına olursa.
O Lee Sin arka tarafta bak yardım edin.
Şu an ona gelemem ben. Ah.
Anladım.
Asla yok.
Tamam.
Yakaladım.
Bana nasıl kaldı ya?
Syndra var.
Önünde iki yol var.
Onun da şimdi ultisini de atmış.
Ben üçüncü yol.
Ultisi yok aynen sindirim.
Gayet
Kovalama kovalama.
Yo yo ben onu alacağım.
Neyse biz itelim şöyle.
Burayı görüşlü.
Bildiklerim
Aşan bayılıyormuş bir anda.
Zaten nice oynuyorsun ya.
Aha Aatrox geldi.
odak.
Kaç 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 kaç. Ben tutmaya çalışacağım onu.
Neyse ya abla.
Tutamadım.
Evet abla.
Öldün galiba ablam.
Evet. Yani adama vuruyorum can doluyor. Hem bundan hem bundan hem salak şer.
Duygularım ve mantığım
Ben de sattım.
O kadar yavaş mı olduk biz o baronu ya? O kadar hızlı geldi o çocuk.
Satış.
Ah.
Ben şöyle bir minyon dalgası göndereyim de akılları başlarına gelsin.
Fazla önde kaldım.
Adamlar midi alırken ejderi mi çıkarsak direkt?
<clears throat> Olabilir.
Adamlar ejderde değil miydi?
Yok yok şu an ejder boş.
Yok yok ejder boş.
Aatrox top'ta girin.
Aatrox top'ta.
Aatrox top'ta.
Ejderi alabiliriz.
Aynen.
Ya tamam.
Tamam.
İki ejderleri var.
O ejder bende.
Free çaldıkları. Cemre Nur hoş geldin.
Çaldırttı.
Bunu alacağım direkt. Tamam.
Aatrox gelmeden alalım.
Başla.
Tam Aatrox'un tipsi yok.
Burada kontrol var. Burada normal adam var. Burada
asla yok.
Şurada adam.
Aatrox TP attı.
Hatta Aatrox'un
TP attı.
İpi attı.
tipisi yok.
Arkaya atabilir. Dikkat edin. Aatrox
Ya o.
Biri kaldı orada.
Aa,
Şeyim yok ki. Dominik'im yok. Vuramıyorum Aatrox'a.
Viktor çok sağlam vuruyor.
Aynen.
Diğerleri güçsüz. Sadece Aatrox.
Aynen. Victor da fena vuruyor
Flash mı atacak? Yok.
Devam et, devam et.
yani. Robotun falan da bitmiş yukarıda.
Verdim sana hızı.
Çok
Gelmeye
Tek
girdin oraya.
çalışıyorum.
kaldım, tek kaldım, tek kaldım, tek kaldım.
Oha.
Kestin onu.
Güzel.
Tamam.
Devam.
Hız ver.
Veremiyorum.
Midden gel.
Benden hızlı gidiyorsun.
Gel. Gel.
<laughs> Oğlum dur, öleceksin.
Akşam mid'e de baksaydın keşke.
Mide, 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 mide gel, mide gel.
Gel gel.
Allah seni ne yapmasın ya.
Kaçalım.
Keşke kendime hız verseydim.
Lee Sin olmadan.
Aslında bot kule de alınabilir oradan.
Ya sıkıntı yok ya.
Aynen aynen. Oradan oraya dönebiliriz.
Hani
Onların
Ben topa yürüyorum.
Aatrox gelmediği sürece şey yapamazlar.
bayağı canını azalttım ki rahat.
Direkt buradan koşacağım. Aatrox gelmediği sürece şey yapamazlar.
Aatrox'un daha 15 saniyesi var. O kuleyi de alsanız bana gol gelse çok güzel olur.
Aynen. Bota yürüyor çocuk. Direkt şey yapacağım.
Ben de burayı alıyorum.
Tamam.
Lee Sin buraya gelecek ama onu kesebiliriz.
Oha.
<laughs> Ay kule sendeymiş.
Güzel be. Kule bende.
Çok pardon ablam
Kule
Kule kule
ya.
bende.
kule kule kule. Hah, Gold'um da geldi.
Aatrox doğdu, çıkalım, Aatrox doğdu.
Gidiyorum.
Aatrox ya bana gelecek ya size gelecek.
Büyük minyon getirdim.
Şöyle diyeyim.
Tapta.
Bana geldi.
Benim tüm şovum baronu aldığımız öldüğüm için gitti.
Tamam.
Yani birini öldürüp yükselmem
Lan bir
Görüştü burası.
lazım.
görüşü kestirmedi bana <laughs> ya Allah. Gold gelecekti ne güzel. Şuraya bir ward atacağım.
Lee Sin burada. Şey,
<laughs> Oy Syndra'nın yarı can gitti.
O bana nasıl tutuyor be?
Burada görüş var mı?
Aman aman sen yalnız kaldın. Heh.
aynen.
Ben miyim ya? O bassız ben miyim cidden? Allah seni kahretsin Lee Sin.
Gel gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Kaçın, kaçın, kaçın.
Anlayacağım. Geleceğim direkt.
Aşan bitir aşan.
Oğlum seni bekledim.
Aga şey gelemiyorum ki anasını satayım.
Aşan bitir aşan. Sinsirellalığını yap hadi.
Ya da dur, ejder çıktığında adamlara ruhu verip mi alsak?
Direkt keseriz ya.
Ruhu vermeyelim,
O zaman bitiririm ben.
Ruh onların yararına da
ruhu vermeyelim.
Evet, ama evet.
olabilir.
Daha ruhu aynen.
Vermeyelim ruhu, Aatrox ölme, ölme.
Ben bir dahaki baronda ölürüm.
Tamam, ben burayı itiyorum.
Daha ruhu daha sıkıntı olur.
Baronun oraya dikkat edin.
Tamam.
Nasıl keseriz bilmiyorum Aatrox'u sonra.
Diğerleri ölürse Aatrox da keser.
Arındırım yok.
Şu an ölmememiz lazım.
Bir şey diyeyim mi? Buraya getirtmeyin, ben kesiyorum.
Tamam. Ben burada görünüyorum ama onlar
Bana geliyorlar, tamam. Bana geliyor.
Aynen aga, sana geliyorlar full.
aynen bota doğru gidiyorlar.
Aşağı hiç yürümüyoruz.
Ben kaçarım buradan.
<clears throat> Ben de middeyim. Hatta
Ya da ya, yürüdüm ben. Hepsi botta çünkü yürüdüm ben.
Siz taptan ittirebilirsiniz yani. Ejder'e zorlayacaklar muhtemelen.
Aynen top'a doğru gidiyorum.
Odaklan.
Bak bence gel tapa direkt gidelim.
Senin o ejderi saat barondan hemen bir solodan ben bitiririm ya.
Evet. Taptan yarın. Taptan yarın.
Aynen taptan açacağız burayı direkt.
Önünde iki yol. Ben rüzgar.
Geliyorum. Ejderi saldık sanırım.
Elimdeki silahı bitirmem lazım. Elimdeki silahı bitirmem lazım.
Aatrox yaklaşıyor. Aatrox yaklaşıyor oraya.
Aynen.
Gelsen hemen keseriz bak.
Ignite'ım var.
Hiç korkmayın.
Aynen.
Ignite'ım var.
Topluyuz ya artık.
Görüm var.
Birlikteyken bizi kimse durduramaz.
Deşeriz şu an ya. Şu an deşeriz çocuğu direkt.
Hepsi döndü. Hepsi döndü. Dikkat edin.
Odaklan.
Hepsi döndü.
Hepimiz
Gir hiç durma. Devam et. Oha geldiler.
Ölmüyor çocuk ölmüyor.
Ne ölmemesi
Heh
Ya nasıl
kardeşim.
sonunda.
ölmüyor? Nasıl ölmüyor?
Ah,
Ne ölmemesi.
Asla.
Aşan çok işe girdi.
Aha,
Aa, Syndra kesti.
Aa, sıkıntı.
abla bana bir kalkan.
Oradan çık.
Kalkan yok ablam. Niye bu kadar uzadı bu oyun, ben onu da anlamadım. Aatrox yüzünden işte.
Aatrox Yuumi.
Aatrox yüzünden. Aatrox Yumilesi'nden.
Oyun uzayınca Syndra da vurmaya başlıyor.
Yumili Aatrox'tan. Hiç hoş bir skor yok yani. Aatrox yüzünden hep.
Allah senin yine asist var. Bende o da yok.
Bende hiçbir yok.
Şu baronun bitmeden bir şov yapayım ya.
Hep koridordan çıktıktan sonra, Aatrox'ta karşılaştıktan sonra oldu bunlar.
Evet.
Filmin ismi iyi oyun abla. Tamam ablam.
Ruhum doymak bilmez bir ateş.
Size bir söyleyeyim mi? Hani şu an TF'de kazanamıyoruz.
Odaklan.
Çünkü hani Aatrox'u kessek hepimiz yok oluyoruz.
Ama orada dive'dık ya.
Yıl.
Ya ben bottan ittireyim ya bana gel.
Evet, orada zaten ben hiçbir şey yapamadım. Ben
Bak ben bot bir dakika dur dur.
Burada Lee Sin var.
Ben bottan ittireyim ya bana gelirler ya size.
Doğrularının yanında
Bana gelmedikleri sürece girmeyin.
Görüş yokken çok açılmayın. Aatrox flank atabilir.
Aynen.
aynen.
Flank atarsa atabilir sıkıntı.
1-3-1 mi yapacağız?
Yapalım aga.
barış.
Bizim middeki wave clear'ı zaten Victor sayesinde çok hızlı şey
Çok
Girin size midden yarın.
yapıyoruz.
Midden yarın.
Aatrox burada.
Midden yarın size.
Aatrox burada, şey, Syndra burada gözüktü.
görüş yok. Syndra'ya atabilir.
Acılar.
Hayır, Lucian'mış pardon.
Midden yarın.
Şuraya bakacağım.
Bak midden rahat yararsınız.
Şuraya ward atacağım.
Şurada
Lee Sin mid'de, Aatrox top'ta.
Aatrox mid'e doğru geliyor. Mid'e doğru geliyor Aatrox.
Aynen.
Ben burayı zorlattırıyorum biraz.
Ya
Sen orada tek kaldın.
%27 ama hızlı.
Bastı geliyor.
Ben
Allah bir şeyler versene bana.
Ablam şu an hiçbir şey veremiyorum. Kendime attım. Şimdi gelecek ama.
Keserim ki keserim ki trollü böyle giremez
Şimdi geldi.
Ana.
yani öyle. Ölümün dansı var öyle giremez çakram varken elimde.
İnileri açın en azından ya çok güzel olur.
Aynen.
Hadi koşalım.
Zonya'sını aldım.
Ha, direkt Nexus açıldı ya.
Aatrox'un canı da az aslında. Bence dümdüz deneyebiliriz. Canı da az Aatrox.
Asla yıl.
Nexus'lara şey direkt iniler açık zaten. Bitirin ya.
Şey Zonya yok. Syndra'nın Zonya'sı yok.
Kalkanım geliyor, sana atacağım.
Ha, Lucian'a.
Of çok güzel be.
Ama aynı hedefe de alsanız.
Bir daha
Tamam.
Çok güzelsiniz.
asla sana çıkar.
Aatrox
Tamam tamam.
Syndra'nın Zhonya yok.
koşuyor. Valla oraya
Üç inli hadi.
3 inhi. O stun'ı yiyecek orada ya. O stun'ı yiyecek artık. Tamam güzel 3 inhi.
Oyun bitiyor oyun.
kaçıyor kaçıyor, güzel.
Base direkt. Bu kadar zor olmamalıydı bu oyun ya.
Ben de o da kaçtı, süper. Aa, Syndra hala takip ediyor.
Bu kadar zor olmamalı.
Yakalayamaz, yakalayamaz, yakalayamaz.
Yok yok ya trollüyor şu an ya.
Tamam, ben gittim o zaman.
Ben
Ben ebedi mi gitmeliyim, koruyucu mu almalıyım?
Burada görüş mü var? Sanki bana doğru geliyor gibi
Ha ben göründüm,
Yok yok, o hala bir
hissettim ama yok.
ben göründüm, ben göründüm.
gidiyor.
Beni zorlayacak, ben göründüm.
Sen he, sana geliyor o zaman.
Ben de geliyorum.
Ne değişik bir oyun ya.
Varken.
Baron çıkacak artı kadim çıkacak. 1.40 2.12.
İnleri açık, hiçbir şey yapamazlar.
Aynen. Şu an ikisi de free bizde yani.
Bir baronu vermediğimiz sürece yapamazlar.
İkisi de şu an free bizde. 3 inhi çünkü.
Red var.
O red'i alın, ben aldım.
Varsa. Aynen. Samet alacaksan al sen.
Yok yok, al al.
Okey. Almayacaksan geleceğim oraya.
Asla
Üstünde şu an 400-500 yakın kalkan var.
Ay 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 ay, öldüm.
Ha güzel, Syndra'nın Zhonya'sı yok, öldü o. Garanti ölmesi lazım.
Lan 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 lan. Ay ne oluyor? Ya abla.
Kaç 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 kaç.
Çok güzel trollediler.
<laughs> Ne vurdu lan Lucian'ın ultisi?
Ben TP atacağım, TP atıp geleceğim.
Sen devam edelim.
TP alıp geliyorum.
Ben bir konuşamıyorum.
Tamamdır aga. Sende tipi var.
Ben gidiyorum.
Aga üstünde 8 bekle.
5 olmalıyız şu an, 5 olmalıyız. Şu an 5 olmalıyız.
Aşan bekle bekle. Öyle girme.
Tamam.
5 olmalıyız şu an.
Şu an bitmesi bekle.
Ah adam senden bana uçtu oğlum.
Please yakalamam.
Satmayacağım ya.
Bitti bitti.
Neyse kesersin. True damage vuracağım.
Ya o bana kim ya? Sen kimsin kim?
O ne?
Yuumi sal artık şuna, can verme Yuumi.
Ben vuramıyorum, ben vuramıyorum, ben vuramıyorum, ben vuramıyorum.
Neyse bitti oyun.
GG.
GGVP.
Ulan Aşan adam sana atladı beni insek attı. Beni insekledi.
Base'den oyun bitirdim. <laughs>